Ne yapıyorsun? Geç kalıyorum.
Ichcha, ne yapıyorsun öyle? Nereye bakıyorsun sen?
Özür dilerim öğretmenim.
Ne oldu? Bir sorun mu var? Lütfen dikkatini ver Ichcha. İngilizcen çok zayıf.
Özür dilerim. Tapu.
Merhaba.
Merhaba.
Ben hemen geliyorum.
Tapu, yemeğini yedin mi? Bana küs müsün?
Hayır. Sana küs falan değilim.
O zaman neden böyle yapıyorsun? Her ay ödülü sen alıyorsun. Bunu biliyorum.
Her yıl sporda, resimde, karnede ödülü ben alıyorum. Bir kere almasam ne olacak? Hem bu senin ilk ödülün, öyle değil mi? Hadi zil çalıyor. Ben artık gideyim. Güle güle.
Evet. İlk ödülümü aldım ama Tapu da ödül alırsa çok mutlu olurum. Anne! Anne!
Yavaş.
Anne!
Kızım yavaş. Ne oldu?
Anne! Yaptığım resim birinci oldu. Anne, ödül aldım.
<laughs> Gerçekten mi?
Öğretmen seni çağırdı. Bütün çocukların annesiyle babası gelecek.
Kuruluş gününde.
Evet, kuruluş gününde. Evet, doğru.
<laughs> Aferin sana.
Ichcha, buraya gel. Her yıl ödülü Tapasya alırdı. Bu sefer Ichcha birinci oldu. Tebrik ederim.
Elini sıksana hadi.
Baba, dün ödül aldım. Herkes beni tebrik etti. Herkes çok mutlu oldu. Öğretmen babanı da getir dedi. Ama baba sen gökyüzünde bir yıldızsın.
Ichcha, yavrum. Sen neredeysen baban da orada olacak. Sana dua edecek kızım. <laughs> Ichcha, sen kıyafetlerini katlayıp koydun mu?
Evet anne, bak.
Benim sarimi neden çıkardın?
Kuruluş günü var ya, giydiğim. O yüzden bunu giyiyorsun.
Kızım ben ne yapacağım oraya gelip?
Şey bilmiyorum ama öğretmen annenizle babanızı getirin dedi.
Ichcha, orada çok büyük insanlar olacak. Ben gelemem. Benim yerime Bay Thakur gelir, tamam mı?
Hayır, eğer sen gelmezsen ben de gitmem.
Ichcha, neden böyle yapıyorsun kızım?
Geleceksin. Ödül alırken görmelisin. Gelecek misin? Lütfen. Geleceksin değil mi?
Geleceğim.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।